Selam dostlar, kanala ve yeni video hepinize hoş geldiniz. Bugün yanında Akif var. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dolgu lastiklerimizi takacağız. Diskimizi falan takacağız. Yurt dışı işine yeniden şimdi ufaktan bir başlangıç yapacağız. Bu şekilde bir video olacak. Part 2'si yani bu yurt dışının. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok, çok sevinirim.
Çekiyorum.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Keşke ondan çeksen yani.
Akif. Tamam, yanlı mı?
Dur suya git.
Tamam, Akif gelin sen abi. Yapıştır. Uy, iyi iyi.
Yavaş, 2 metre sol bek mi olur ama?
Arkadaşlar dolgu lastiklerimizi takmak için öncelikle ön tekerimizi söküyoruz. Ön tekeri sökeceğiz, arkayı sökeceğiz. Dolguları bugün takacağız. Dolguları taktıktan sonra ne yapacağız? Pedallarımızı almaya gideceğiz. Bebek dişli pedallarımızı almaya gideceğiz. Bu şekilde olacak.
Arkadaşlar yalnız elim oje değil. Dün fren kollarına boya çektiğim için.
Dün birkaç boya işi vardı arkadaşın. Onunla uğraştı.
Bir saniye.
Hayır, freni boşlama, freni boşlama.
Niye? Çıkmaz ki.
Şey yapalım. Çıkar çıkar, lastiği indir, lastiği indir. Şöyle sibop kapağımız burada. Sibop.
Görmedim lan onu.
Şimdi ön tekerimizi aldık, çıkarttık. Lastiğimiz de burada. Şimdi lastiğimizi de sökeceğiz arkadaşlar. Cırt almamız lazım. Disk işi sonra kanka.
Biz bunları nereye sökeceğiz?
Ha?
Nereye sökeceğiz biz onları?
Ya ben sökerim, sen bana bırak kardeş. Şimdi arkadaşlar bisikleti söktük. Jantlarımızı lastiklerimizden ayırdık. Dolgulu lastiklerimizi şimdi takacağız. Akif de dolguları takarken videoyu çekecek. Ondan sonra dolgularımızı bisikletimize takacağız. Şimdi arkadaşlar
Evet arkadaşlar şimdi Mustafa lastiği takıyor.
dolgulu lastik. Birazcık zorluyor bunu takması. Bir dakika, bu ön jant değil mi? Ön, evet.
Arkadaşlar biz şimdi dolgu lastiğimizi takıp gelelim.
Şimdi ön jantın dolgu lastiğini taktık. Bu şekilde. Netlerse kamera. Bu şekilde taktık. Ben şimdi ön jantı takacağım. Akif de arkayı takıyor. Takınca bisiklete oturtturacağız. Sonra videoyu devam ettiririz. Arkadaşlar şu an resmen yurt dışı projesine startı vermiş bulunmaktayız. Dolgu lastiklerimiz hazır. Akif sağ olsun taktık. Ön maşayla dip basık yaptım. Ön jantı şimdi takacağız. Sonra da videoyu devam ettiririz. Arkadaşlar jantları takıyoruz. Şimdi arkadaş ayaklı kaldık. Ayaklı da takıyor.
Biliyoruz ya.
Önü de full bastık. Mükemmel oldu.
Akif'in 5000 tane var. Ne?
Oluyor mu Akif?
Oluyor oluyor.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar yurt dışı projemiz başlamış durumdadır. Hadi bakalım. Hanemize hayırlı olsun. Sür bakayım Akif.
İyi iyi. Aga mükemmel duruyor ha. Akif bu bitsin tam bir drift makinesi olur ha bu.
E işte.
Geliyor gelmekte olan yurt dışı geliyor arkadaşlar.
Hakkını veremeye
Aynen öyle. Haydi bakalım. Oğlum yok, profili bozma. Heh. İyi iyi.
Oğlum işte arkadaşlar trafik olduğu için videoyu duraklattım. Böyle oğlum çok iyi duruyor ya.
Yurt dışı işi de aldık. Daha basıklığını arttıracağız arkadaşlar. Bunun daha çok işi var.
Burç kesilecek.
Burç kesilecek. Daha arkada profili kısaltacağız. Daha bunun çok işi var arkadaşlar.
Allah.
Şimdilik biz buna bebe dişli pedal almaya gidiyoruz. Para aldık yanımıza.
Dümdüz ilerleyin.
Devam.
Tamam.
Dümdüz devam. Arkadaşlar şimdi bir tane dişlisi pedalını çıkarttık. Öteki pedalı var. Ama çıkartamadım ötekini. Öteki bayağı sert takılmış herhalde. Çıkmıyor yani. Şimdi sinir olduğum için ön diskini takacağım ben bunu. Çünkü bu beni bayağı zorluyor. Bunun ön diskini takalım o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi Mustafa ön jantı söküyor. Disk takacağız.
Evet, önü ayırdık. Kanka sen yaslasana şunu.
Lan Mustafa!
Hı.
Lan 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 lan. Arkana bak. Bardağına bak.
Lan içiyor mu? İçme lan, ölüyorsun oğlum.
Arkadaşlar enerji içeceği içiyoruz. Kedi de gelmiş enerji içeceğini içiyor. İşte dilini vurdu.
Yok lan bir şey olmaz. <laughs>
Peygamberimiz kedinin su içtiği şeyden abdest almış ya.
Ne bizde kendi enerji şey içti. Tövbe tövbe.
Oh mis. Arkadaşlar disk uyumlu olmadığı için biz de cırtla sabitleyeceğiz.
Cırtlan sabitleyeceğiz. Size cırtlan nasıl can takıldığını öğreteyim arkadaşlar. 3 adet cırta ihtiyacımız var.
Abi burada 4 adet var.
Yok, biz üçünü kullanacağız. Sıkıntı yok kardeş.
Beyin yok ya.
Birini şu şekilde geçiriyoruz. Ötekini de şuradan geçireceğiz.
Babanın kesesine bereket Mustafa.
Eyvallah. Tamam. Birincisini böyle taktık. Kafada kısmını da geçiriyoruz şöyle.
Bu şekilde tam sıkmıyoruz. Tam sıkarsak eğer bu yukarıda gibi durur. Yamuk durur yani. O yüzden hepsini ufak ufak takıyoruz. En son sıkma işlemini yapacağız arkadaşlar.
Lan düşüyor. Lan ne yapıyor bu kedi? Şuna bakın. Hiç rahat durmuyor ya.
Çok tatlı oğlum.
Ya tatlı da tatlılığı kadar da yaramaz.
Çok yaramaz ama aynen.
Ama çok güzel ya. Keşke benim de böyle kedim olsa.
He.
Hiç durmuyor.
Şöyle ikinci cıpımızı da geçiriyoruz. İkincisini de geçirdik.
Mustafa bu işin piri.
Tabii oğlum. Üçüncümüzü de takıyoruz.
Arkadaşlar bisiklet merak edenlere de göstereyim. Boyası baya bir kötü. Boya yani boyayacağız. Fırç kesilecek.
Boyamayı, fırç kesmeyi de part 3'e atarız arkadaşlar.
Aynen part 3'te de şöyle dolgu lastiğimiz. İşte böyle kebelek bir tasarım. Kebelek. Kelebek değil kebelek.
Ay bu eğir var ya çok güzel olmuş. Bu eğir buna çok güzel olmuş.
Şimdi ufaktan sıkmaya başlıyorum bunları.
Ya. Bu ters boğazı nereden aldın?
Mustafa. Evet.
Ben sattım.
Ali Efe de burada Air'le oynuyor benim bisiklette.
Bakayım bir düzgün durdu mu?
<laughs> Oldu sanki.
Oldu oldu.
Tamam arkadaşlar biz şimdi...
Şimdi dur dur, kapatma kapatma.
Tamam.
Dur. Şimdi ufak bir rahatlama seansımız var.
Yok sesi tam alabilmek için de.
Kaç liraya sattı? Kaç liraya aldın?
Tamam. Kapat.
Evet arkadaşlar biz şimdi jantımızı takıp geri geliyoruz.
Diskimizi taktık. Bence güzel oldu. Düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu pedalları takacağız bir ara. Onda videosu gelir. Şimdilik görüşürüz. Kendi bebek dişliği takıyoruz arkadaşlar. Taktık yani. Şimdi bir pedalımız daha var. O pedalı da kısaltacağız. O pedalı da kısalttıktan sonra videomuza devam edeceğiz.
Ne oldu lan?
Hı?
Mehmet abi elini kesiyordun ha. Gördün mü?
Görmedim.
Elini kesiyordun aslında.
Aman aman.
Mehmet abi YouTube videosu çekiyoruz ha.
Abimiz işte pedalları kısaltıyor. Abi pedalları kısaltacak. Burayı da kaynatacağız. Daha sonra kısa pedallarımız da hazır duruma gelecek.
Kaynak makinesini ayarlıyor abimiz. Bebek dişi de iyi oldu ha. Bayağı basıklığı olacak bisikletin. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi kaynağımız atılıyor.
Oldu mu abi?
Mustafa.
Beni çekme.
Gene kaynak atılacak. Bakmayın. Tamam arkadaşlar, biz kaynatıp geliyoruz. Arkadaşlar kaynağımızı yaptık şöyle gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu yani.
Kısa pedal işimiz bitti. Bir süreyim ben. Çek beni sürerken kısa pedalla.
Çok yani fırça daha girilmediği için bir Mustafa ayarlı boğazda elcik sipariş etti. Ayarlı boğaz geldiğinde fırçımızı da part 3'te belki ya part 3 ya da part 4'te çekeriz fırç kesimini. 3 parmak veya 4 parmakla kesebiliriz fırcı. Fırç kesilmediği için bisiklet şöyle çok havada duruyor. Çok havada. Fırç kesildiğinde
Daha basma payımız var, onu halledeceğiz.
bir de orta göbeği kısaltacağız.
Şöyle şunu bir sıkalım, birazcık gevşemiş.
Ve şuradan 3 parmak fırç kesici.
3-4 parmak.
3 4.
Şimdi bak kanka bak. Şöyle çek.
Yani 4 parmak gider. Bak.
3 parmak kessem zaten bayağı bir yakın olacak. 3 parmak yeter bence.
Aynen.
Şöyle. Şu şekilde alırız belki, bilmiyorum.
Kanka şey yap. Şöyle 5 parmak gir şuradan da bir şey yap, aç böyle.
Yok oğlum. Yok yok ya.
Bunun içine it.
Yok, şaseye sokmayacağım. Çünkü orayı şimdi çok fazla alırsam arkaya basma payı olmaz. Arkaya da 0'a 0 istiyorum. Neyse arkadaşlar, ayarını vereceğiz inşallah. Part 2 bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Part 3'te görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Yani.